Benim adım Muzaffer Günay. Aslen Ordu'nun Ulubey ilçesinin Kardeşler köyündenim. 1955 yılında doğmuşum. Şu anda emekli öğretmen olarak hayatıma devam ediyorum. Bugüne kadar hayatım boyunca boş durmadım. Çok değişik alanlarda değişik çalışmalar yaptım. Bunlar arasında en çok çalışma yaptığım alan kültür, sanat, edebiyat alanıdır. Bu alanlarla ilgili halen çalışmalarımı sürdürüyorum. Bugüne kadar 50 civarında kitap yazdım. Bu kitapların bir kısmı roman, bir kısmı hikaye, bir kısmı araştırma eserleridir. İlk tiyatro çalışmalarıma 1976 yılında başladım. Mutlak Fikir Sahnesi adıyla kurduğum bu tiyatro ile çok değişik illerde turneler yaptım. Daha sonra sinema dünyasına geçiş yaptım. 1979 yılında <clears throat> bir yaz ayında çektiğim ilk filmim Çöküş Günü adında bir film idi. Rejisörlüğü, senaryo yazarlığını öğrendim. Bir gazetelerinde aynı zamanda sinema sanat sayfasını hazırladım. Bahsettiğim gazete zamanın önemli fikir gazetelerinden Yeni Devir gazetesi idi. 6 Aralık 1982 tarihinde öğretmen olarak o zamanlar Ankara'nın ilçesi olan Kırıkkale Lisesi'nde ilk öğretmenlik görevimize başladık. Orada da İl Gazetesi adıyla bir gazete çıkarılıyor idi Kırıkkale'de ki Kırıkkale o zaman bir ilçe olmasına rağmen çok büyük bir şehir kadar kalabalık idi. Orada bir süre o gazetenin genel yayın müdürlüğünü yaptım. 1,5 yıl sonra kendi isteğimde Ordu'nun Ünye ilçesine bağlı Pelitli Yatak Ortaokulu'na müdür olarak atandım. Asaleten müdür olarak atandım. Ve ondan sonra hemen hemen birkaç yıl hariç emekli oluncaya kadar çeşitli kurumlarda müdürlük yaptım. En son müdür yaptığım kurum ise Kültür Turizm İl Müdürlüğü oldu. Oradan Giresun'dayken 2010 yılının Mayıs ayında ben aktif devlet memurluğuna veda ettim.
Ondan sonra hiç boş durmadım. Daha önce yaptığım gibi çizgimin üzerinde devam ettim. Yazmalar, çizmeler, konuşmalar, sohbetler, konferanslar, filmler, çekimler, çalışmalar, belgesel çalışmaları, dediğim gibi birçok alanda çok değişik çalışmalar yaptım. Bu yaşımda çok şükür çalışmalarımda yavaşlama oldu fakat durma olmadı. Değişik alanlarda, toplumsal katmanları da değişik versiyonlarda yazarlık çalışmalarıma, konferans çalışmalarıma, gezi çalışmalarıma devam ediyorum. Kitap tabii. Bunu kesin söylediğiniz gibi söylüyorum, vurguluyorum. Kitaptır. Ve bir de benim bir iki hocam vardı ki onları halen unutamıyorum. Bu hocalarım beni yönlendirdi. Mesela bunlardan birisi, hiçbir mahsur görmüyorum. Ayşe Semli bir hocamdı. Bir hikaye yazmamızı istedi bizden. Ben de yazdım, okudum. Dedi ki sen dedi yazar olacaksın dedi bana. Kabiliyeti görüyorum dedi. O hocam mesela ben hiç unutamıyorum. Böyle bazı hocalarım bizi yönlendirmişlerdir. Bunlardan birisi mesela Celal Kırca diye bir hocam vardı benim. Şu anda Kayseri'de ikamet ediyor. Kayseri İlahiyat Fakültesi'nin emekli profesörlerinden birisi. Aman yarabbi benim idolümdü. Çok seviyordum kendisini. Giyimiyle, kuşamıyla, yürüyüşüyle, sınıftaki duruşuyla, hatta bazen masanın üstüne otururdu o. O oturması ve benim hoşuma giderdi. Çok güzel şeyler anlatırdı. Ben onu çok severdim ve bugün de halen bu hocam da Allah ona selamet versin. Celal Kırcı hocam. Halen bugün bile görüştüm yani. Ben aradı bugün. Kanyona gittiğimizde yolda gelirken ben aradım ve görüştük. Bu hocamın bir de Ayşe Semli hocamın benim üzerimdeki katkısı büyüktür. Şeye gelince, Türkiye gelince Ahmet Kabaklı vardı. Çok meşhur bir zat. Onu Türkiye'de o zamanlar tanımayan yoktu. O beni çok teşvik etti. Bir rahmetli Cahit Zarifoğlu vardı. Çok büyük edebiyatçı. O beni çok teşvik etti. Dedi ki Muzaffer asla vaktini boşa geçirme. Sende büyük bir yetenek var. Dedi. Beni böyle motive ettiler. Ben de çok sevdim. Ben yazmayı çok seviyorum. Onu size söyleyeyim. Halen yazarım. Ya okumayı ayrı. Okumaktan bahsetmiyorum. Yazmayı çok seviyorum. Elime kalemi alıp da yazmaya ne yazıyorum mesela? Diyelim ki bir hikaye oluşturacağım veya bir roman oluşturacağım veya bir fikir yazısı oluşturacağım veya bir makale oluşturacağım. Bunları oluştururken egzersiz yapıyorum. Zihinsel egzersiz. O benim çok hoşuma gidiyor. Sabah idmanı gibi, sabah sporu gibi hoşuma gidiyor benim yani. Onu düşüne düşüne onları hale yola koymaktan çok büyük keyif alıyorum. Yani yazmak benim için olmazsa olmazlarımdan. Eğer ben yazmayayım hayatım çok anlamsızlaşıyor. Onu söyleyeyim yani. İlla yazacağım, illa okuyacağım. Şimdi ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Kitapları internetten okumam. Çok az müracaat ederim. Kitapları Kütüphaneden çekerim raftan, sayfalarını kokluya kokluya okurum. En büyük zevkim bu. Notlar alırım ben. İnternetten ne yapacaksın? Altını çizerim ben. İnternette çizebilir misiniz? Altına not düşerim. İnternette düşebilir misiniz? Mesela öyle bir paragraf denk gelmiş ki size mutlaka aklınıza bulunması lazım. Oraya ne not düşersiniz? Ben internette sadece haberleri okurum. Bir miktar da köşe yazıları falan var ya hani. Onları okurum. İşte bir iki şey derim. Bunun dışında kesinlikle internette vakit ayıranlara saygı duyarım. Ona bir şey dediğim yok. Ama ben yetiştirme tarzım itibariyle ben internet çağının çocuğu değilim. Ben daktilo çağının çocuğuyum. El yazma çağının çocuğuyum. Bir de cümle kurmak benim için sanat yapmaktır. Çok büyük keyif alıyorum cümle kurmakta. Yani düzgün cümle, edebi cümle. Eğiyorsun, büküyorsun, onu çıkarıyorsun, oradan onu getiriyorsun. Hangisi daha güzeldir, hangisi daha estetiktir. Kelimelere dans ediyorsun. Dans ettikçe de o senin hoşuna gidiyor. Kelimeler sana gülüyor, sen kelimelere gülümsüyorsun. Kelimeler sana gülümsüyor, sen kelimelere gülümsüyorsun. Böylece ortaya bir kelime dil dostluğu ortaya çıkıyor. Benim için okuma hayatın anlamıdır, manasıdır, tadıdır, kıvamıdır. Ben kendimi günde en az 3 saat okumazsam o günümü boş geçmiş sayıyorum. Kitapları çok seviyorum. Bunu söylemek ne derece doğrudur bilmiyorum. 5000 kitabım var, özel kütüphanem var. Bu dünyada en çok mutlu olduğum anım benim kütüphanemde olduğum anımdır. Orada bazen yazarım, bazen okurum, bazen düşünürüm. Dediğim gibi benim zamanımın büyük kısmı kütüphanemde geçmektedir. Ayrıca ara sıra da Gazi Kütüphanesi'ne ve diğer il ve ilçe kütüphanelerine gitmeyi de kendime bir ödev kabul ederim. Çok sayıda konferanslar verdim, fuarlar tertipledim. Mesela Ordu Kültür Kitap ya da Kitap Kültür Fuarı'nın ilk hazırlayıcılarından birisi de benim. Bu tam 10 yıl sürdü ve böyle bir kitap fuarı hiç olmadı bugüne kadar. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Tam 10 yıl boyunca her yılın Ramazan ayının birinden sonuna kadar Ramazan fuarları açıyorduk biz salonlarda ve hem gece hem de gündüz Ramazan fuarları, Ramazan açılan kitap fuarları tıklım tıklım doluyordu. Orada kültürel faaliyetler, müzik faaliyetleri, sanat faaliyetleri, konuşmalar, edebi sohbetler, hasılı aklınıza ne geliyorsa sırada onların hepsini bire bire yapıyor idik. Ben Deniz çok küçük yaşta kitap okumaya başladım. Okumaya daha doğrusu, kitap okumaya demeyelim de. Bunun da sebebi ise babam, rahmetli babam devlet memuruydu. 1960'lı yılların başları ben köyde oturuyorum, köy çocuğuyum. Babam devlet memuru olduğu için hafta bir köye geliyordu. Gelirken de bana gazete getiriyordu. Ben daha ilkokulun başlarındayım. Ben o gazeteyi su gibi içiyordum. Ben gazeteye çok küçük yaşta alıştım. Çünkü babam devlet memuru olduğu için gazetenin adını vermeyeceğim. O günlerin en popüler gazetelerinden birisiydi. Oradan başladı benim alışkanlığım.
Ayrıca babamın dolabında da kitaplar var idi. Yine ayrıca annemin amcası Ahmet amca vardı rahmetli. O da İstanbul'da oturuyordu ama köydeki evinde bir dolabı vardı. Oralar hep Hazreti Ali cenkleriyle, Muhammed Hanefi cenkleriyle, çeşitli kitaplarla doluydu. Biz oradan kitap alır, okur bırakırdık. Orada kitap okur bırakırdık. Kitap okuma alışkanlığı bende ta şeyden başladı yani. Ta ilkokulun en başından itibaren başladı. Bunda da tabii babamın devlet memuru olmasının büyük payı vardır. Çünkü kendisi bana gazete getiriyor. Ben gazeteyi o çocuk yaşıma rağmen su gibi içiyordum yani. Benim en sevmediğim şey boş vakit. Yani vakti boşa harcamaktır. Hayatta en nefret ettiğim şey budur. Çünkü insanın vaktini boşa geçirme lüksü olamaz. Allah'ın verdiği bu emaneti dolu dolu geçirmesi lazım. Kabiliyeti neye yetiyorsa. Neye yetiyorsa yani. İstese usta olsun, isterse malacı olsun, isterse sokakta bir satıcı olsun, isterse üniversitede bir profesör olsun, isterse bir başbakan olsun, isterse bir köy muhtarı olsun, affedersiniz. Fark etmez. Yeter ki insan bir şeye yarayan, işe yarayan bir şeylerle ömrünü değerlendirsin diye düşünüyorum. Ben aynı zamanda doğayı da çok seviyorum. Bunu hemen hemen bütün Ordu bilir. Ben yerel televizyonda da bugüne kadar çok sayıda program yaptım. Çok sayıda konferanslar verdim. Bugün itibariyle de çalışmalarıma devam ediyorum. Mesela bugün ben Ulubey'in Uzun Mahmut Köyü'nde yine böyle bir çalışma için gitmiştim. Yani bir saha araştırması için gittim. Bu çalışma birkaç gün devam edecek. Ordu Büyükşehir Belediyesi adına yapıyorum bu çalışmayı. Devam edecek. Toplumun gidişatı sosyal olarak bana göre maalesef hiç iyi değil. Şöyle demek istiyorum. Türk kültürünü neredeyse unutmak üzereyiz. Kökenlerimizi unutmak üzereyiz. Sanki yeni bir toplum gibiyiz yani. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Nereye kadar bu böyle gidecek onu bilemiyorum ama gerçekten yolunu değiştirmiş bir toplum halindeyiz. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Çok acı, özür diliyorum. Belki bunları bazen umudunu görüyorum ama gerçekten mesela okuma çok düştü. Ziyaretler çok düştü. Komşuluk ziyaretleri, akraba ziyaretleri çok düştü. Siz de farkında mısınız bilmiyorum. Kapı kapıya komşular, kapı kapıya akrabalar. Fakat birbirlerine gitmemek konusunda adeta yemin etmişler. Ben nasıl komşumu ziyaret etmem derecesine, bu doğru bir şey değil. Yani sosyal hayatımız şu anda yavanlaştı, tuzsuzlaştı, rengini kaybetti. Bir tek düze duruma düştü. Hiç iyi bir şey değil. Herkes kendisiyle yetiniyor. Böyle bir dünya yok. İnsan diğer insanla kaimdir, insan insana muhtaçtır, insan insanla beraberdir. Ama ne yazık ki biz birbirimizden koptuk. Kopuyoruz daha doğrusu. Bundan ısrarla kaçınmak lazım. Bu doğru bir şey değildir. Komşulukları canlandırmak lazım. Akrabalıkları canlandırmak lazım. Yeni Jenerasyonumuz maalesef evlenmeyi bir yük gibi görüyor. Çocukları bir yük gibi görüyor. Oysa çocuk geleceğimizdir. Çocuk hayatın ve ailenin bir gülüdür. Bir güneşidir, bir pırlantasıdır. Çocuk ne bileyim yani tarif edemiyorum ben. O bizim her şeyimizdir. Gençlere bir defa kendi çağlarını iyi değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Gençlik bir daha ele geçmez. Gençlere aileleriyle iyi geçinmelerini tavsiye ediyorum. Gençlere akrabalarıyla iyi geçinmelerini tavsiye ediyorum. Gençlere arkadaşlarıyla iyi geçinmelerini tavsiye ediyorum. Gençlere kendilerini yetiştirmeleri için gereken neyse yapmalarını tavsiye ediyorum. Milleti, vatanı sevsinler. Bunlar birer basit kavram değildir. Milleti olmayanın, vatanı olmayanın hiçbir şey yoktur yani. Yetim bir insan gibidir o. Buna son derece dikkat edilmesi ve hayat yolunda istikrarlı, istikametli bir şeyde devam etmelerini ve mutlaka düzgün ve doğru bir meslek sahibi olmalarını, helalinden yemelerini, içmelerini ve okumadan kendilerini kesmemelerini tavsiye ederim. Sohbetten ve okumaktan uzak durmasınlar. Hayatı sevsinler, doğa gezisini, deniz gezisini, dağ gezisini asla ihmal etmesinler. Gerek tek, gerekse grup gezilerini ihmal etmesinler diye düşünüyorum.